<clears throat> Evet. Yoruldum biraz kıymetli dostlarım. Sevgili beni izleyen değerli gözler. Epeydir yürüdüm, hiç konuşmadan çektim. Güzel dereleri izleyin diye, seyredin diye derelerden. Siz de keyif alın diye istedim. İnşallah izleyip beni keyif alırsınız. Ben karşıya geldim. Burada da ayrı bir fındıklığımız var bizim. Buraları şimdi bakacağım. Toplamadan önce böyle bir keşif yapıyorum. Çıkacağım bayır yukarı. Tırmığımı aldım elime. Tırmığım. Şeyleri tırmıklayacağım, fındıkların altını temizleyeceğim. Ondan sonra başlayacağız toplamaya artık. İşte böyle. Güzel kardeşlerim. Dünyanın neresinde olursanız olun, ülkemin neresinden beni görüyorsanız, beni izliyorsanız, hepinize en derin, en saygılarımla, sevgilerimle, hürmetlerimle hep böyle diyorum. Mesela benim tarzım değil aslında, belki de demeliyim nasılsınız, iyi misiniz, has mısınız? Allah'ımdan dilerim, böyle hitap etmiyorum ama tabii ki gönlümden halinizi hatırınızı sormak geçiyor. Öbür türlü işte en güzel günler sizin olsun istiyorum. Hepimizin olsun istiyorum. Birlikte istediğim için öyle hitap ediyorum. Bakın Allah'ım şu tırmığı aşağı. Tırmık takıldı fındıkla. Fındıklara kardeşlerim. Evet. Çıkalım bakalım. Fındıklar dökülüyor yavaş yavaş artık. Yurdumun neresinde olursanız olun. Ülkemin neresinden beni izlerseniz izleyin. Hepinize en samimi, en güzel, en derin sevgilerimle. Allah'ım hayırlı uğurlu güzel günler yaşamayı nasip etsin bize. Hepimize, hep birlikte güzel günler görelim inşallah. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum size. Yoruldum da.
İşte ben daha çok tepeye çıkacağım. Sevgili dostlar. Çok çok. Köyde yaşamak çok zevkli. Çok seviyorum. Çok yoruluyorum. Elbette yorulacağım. Sevdiğim için yapıyorum. Sevmeyen insan zaten benim gibi uğraşmaz. Üretmeyi seviyorum. Faydalı olmayı seviyorum sevgili dostlarım. Çok seviyorum üretip insanlığa faydam olsun. Doğaya faydam olsun. Çok istiyorum, çok seviyorum. Oh! Bakar mısınız? Oh! Burayı, buraya, bu yerimizin adı karşımız. Yani evimizin karşısında olduğu için evimiz karşıda. Aha evimiz. Burada komşu evlerimiz. Evimizin karşısında olduğu için buranın adını karşı taktık. Her yerimizin bir adı vardır burada. Karşı evimizin aşağısındaki fındıklığa da bahçenin dibi diyoruz. Bahçenin dibinin fındıklığı diyoruz, fındığı. Herkes diyor bana ki yorulmuyor musun? Bu kadar hem burada çalışıyorsun hem göğe gidip çalışıyorsun. Yoruluyorum ama seviyorum. Ben bu hayatı seviyorum. Bana bir sürü lüks şeyleri bahşetseler onları istemem ama hiçbir yere gitmiyorum değil. Yani gidiyorum. Ben de gezmelere gidiyorum. Turlar oldum. Bir öğretmen arkadaşım var. Bana haber veriyor. Turlar olduğumu çok seviyorum. Memleketimin içinde tur yapmayı. Turlara katılmayı. Dışarılara zaten gidemeyiz de. Allah'ım hamdolsun. Öyle şeyleri seviyorum. Düğünlere giderim, horon deberim, oynarım. Denize girerim. Deniz ikinci hayatımın en değerli şeyi denize girmek. En değerli şey. Denize girmek. Denize girerim. Evet. Ta tepeye kadar çıkacağız. Tepeye kadar çıkacağız sevgili dostlar. Aha.
Burada bayağı bir yer kaldı. Altı biçilmemiş. Benzinim yoktu, yoksa motorumu getirip burayı biçecektim akşama kadar. Çok iyi olacaktı ama benzin olmadığı için yoruldum, pardon. Getiremedim. Şimdi bakacağım, eğer eğer orada çok fındık varsa mecburen benzin alıp gelip altını vuracağım. Çünkü kıymetli dostlar, fındık döküldüğü zaman eğer altı çayırlıysa çayırın içinde yok olup gidiyor. Yiyor onu porsuklar, bir şeyler, sansarlar yiyorlar. En tepeye çıkana kadar çekeceğim sevgili dostlar. Yani burada derede, daha aşağıda derede, dereden tepeye kadar çıktım. Ya bayağı çıkıyorsun yani. Artık metresini, kilometresini bilemem de. Bayağı çıkıyorsun. Oy. Aha, tepeye geldik. Tepeye geldiğimiz zaman en çok sevdiğim oturma yerimizde oturacağım. Burası. Burada oturmayı çok seviyorum. Burada oturacağım. Etrafa bir bakacağım, dinleneceğim. Ondan sonra işe koyulacağım. Sizi de seyrettireyim. Burası köyümün karşıdan görünüşü. Ha, bizim evimiz. Gidiyor işte yukarı doğru köyümüz. Ya gidiyor. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim. Bu zamana kadar paylaşacağım herhalde en uzun video bu oldu. Göremiyorum şu an, bakmıyorum ta, ta, dakikasına. Çünkü daha dereden yukarı kadar çektim. İnşallah beğeniyle izlersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için. Ömrünüze bereket. Hepinize saygıyla, sevgiyle, hayırlı, uğurlu, güzel günler diliyorum. Hep birlikte iyi olalım. Hep birlikte mutlu olalım. Sağlıklar, sıhhatler dilerim. Allah hepimizi korusun. En güzel günler, en güzel yarınlar hepimizin olsun. Selam ve sevgilerimle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.